Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7. sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 30, 31 ve 32'yi işleyeceğiz. Konumuz Kardeşim Dinleme Metni. İlk sorumuzdan başlayalım. Aşık Veysel'in bir şiirini bulup ezberleyiniz. Sen bir çiçek olsan ben bir yaz olsam. Her sabah her sabah suya giderken yar yolunda toprak olsam toz olsam. Bakıp dört köşeyi seyran ederken kara kaş altında ela göz olsam. Uğrunu uğrunu giderken yola nice dilsizleri getirir dile, gövel ördek gibi inerken göle ya bir şair olsam ya bir baz olsam. Veysel ördek olsun selde göl ya, sen de göl yarim. Yeter artık Kerem'e eyle gel yarim. Lale sümbül mor menekşe gül yarim. Sen bir çiçek olsan ben bir yaz olsam. Aşık Veysel'in hayatı hakkında bildiklerinizi paylaşınız. Aşık Veysel Şatıroğlu Sivas Şarkışla'da dünyaya geldi. Hüzünlü bir hayat hikayesi vardır. Çiçek hastalığından iki kız kardeşini alıp giderken dünyadan Veysel'i de kör bırakmıştır. Babası ama olan oğlu biraz teselli olsun diye bir saz verir eline. Birinci Dünya Savaşı çıkınca iki kardeşi savaşa gider fakat ikisi de şehit olur. Tek başına kalan Veysel'e bakan biri olsun diye ailesi evlendirirler. Evlilikten iki çocuğu olur. Oğlu 10 günlükken ölür. Kızı olur. Eşi bir zaman sonra bebekle Veysel'i terk edip evden kaçar. Fazla geçmeden kızı da ölür. İşte böyle bir hayat içinden çıkar o sözler. Aşık Veysel yaşadıklarının hüznünü türkülerinde dile döker. Aşağıdaki boşlukları dinlediğiniz şiire göre doldurunuz. Beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz, sen gümüşsün ben saç mıyım? Ne var ise sende bende, aynı varlık her bedende, yarın mezara girende sen toksun da ben aç mıyım? Kimi molla kimi derviş, Allah bize neler vermiş. Kimi arı çiçek dermiş, sen balsın da ben çeç miyim? Topraktandır cümle beden, nefsini öldür ölmeden, böyle emretmiş yaradan, sen kalemsin ben uç muyum? Tabiata Veysel aşık, topraktan olduk kardeşik. Aynı yolcuyuz yoldaşık, sen yolcusun ben baç mıyım? Aşağıdaki kelimelerin anlamlarını metnin bağlamından hareketle tahmin ediniz. Tahminlerinizin doğruluğunu TDK sözcükten kontrol ediniz. Saç, yassı demir çelik ürünü, molla büyük kadı, derviş bir tarikata girmiş, onun kurallarına göre ve törelerine bağlı kimse alperen, çeç tahıl yığını, baç Osmanlı Devleti'nde gümrük vergisi, zorla alınan para, haraç.
Dinlediğiniz şiirin temasını ve ana duygusunu aşağıdaki boşluklara yazınız. Dinlediğiniz şiirin teması eşitlik. Dinlediğiniz şiirin ana duygusu insanlar arasındaki kardeşlik. Şair siz olsaydınız hangi başlığı verirdiniz? Hor görme beni, ben tunç muyum ve aynı vardan var olmuşuz başlığını verirdim. Aşağıdaki yönergeleri uygulayınız. Aşağıdaki dörtlükte insana ait özellikler verilen varlıklar hangisidir? Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi. Ey suyun sesinden anlayan bağlar, ne söyler şu dağa çoban çeşmesi. Irmaklar, bağlar ve çeşme. Aşağıdaki dörtlükte hangi ifadede abartma yapılmıştır? Bir ah çeksem dağı taşı eritir, gözüm yaşı değirmeni yürütür, bu hasretlik beni dahi çürütür, bana sıla da bir gurbet ilde bir. Bir ah çeksem dağ taşı eritir ve gözüm yaşı değirmeni yürütür. Aşağıdaki cümlelerde kullanılan eylem kiplerini inceleyerek örnekteki gibi işaretleyiniz. Ödevlerimi özenerek ve zamanında yapmalıyım. Gereklilik kipi. Cephede yaralı bir askere rastladı. Görülen geçmiş zaman. Öğrenciler dersi can kulağı ile dinliyor. Şimdiki zaman. Köyüne uzun yıllardır kendi başına gitmemiş. Öğrenilmiş geçmiş zaman. Odanı toplarsan birlikte sinemaya gideriz. Geniş zaman. Bunları dikkatle ve güzelce temizle. Emir kipi. Bugün dışarıda beş taş oynayalım. İstek kipi. Türkçe sınavları haftaya açıklanacak. Gelecek zaman. Keşke sinemaya seninle gitsem. Dilek şart kipi. Alçak gönüllülük konusundaki düşüncelerinizi beden dilini etkili kullanmaya özen göstererek arkadaşlarınızla paylaşınız. Alçak gönüllülük arkadaşlarımız, ailemiz, çevremiz tarafından iyi bir şekilde anlaşılmamız ve kendimizi ifade etmemiz ve insanlara iyi bir şekilde iletişim kurabilmemiz açısından önemli erdemlerin başında gelmektedir. Hayatımızda ne kadar başarı elde edersek edelim alçak gönüllü bir şekilde bu başarıları tevazu içerisinde karşılamamız, sürekli olarak diğer insanların da iyi niyetlerini kabul etmemiz, onlar arasında iyi bir şekilde iletişim kurmamızı sağlayarak bizleri kişilik olarak başarıya götürebilecek en büyük erdemlerden bir tanesidir. Kardeşlik, sabır, sevgi, saygı, vefa, merhamet, azim, güven erdemlerinden birini seçerek şiir yazınız. Merhamet. Vefa her insan koşar, sevgi zorlukları aşar, kardeşlik mutlu bir şekilde yaşar, ne güzel duygudur merhamet. Sabır Allah katında bir keramet, merhamette var nice nimet, güvende azimde keramet, ne güzel duygudur merhamet.
Bir okul müdürü olduğunuzu düşünerek Cumhuriyet Bayramı'nda konuşma yapmak üzere sunum hazırlayınız. Değerli öğretmenler ve değerli öğrencilerimiz, bu sizlerle 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Atatürk günün anlam ve önemini hakkında bilgileri, etkinlikler düzenleyerek sizlerle bu anlamlı günü kutlayacağız. Başta bizlere Cumhuriyeti ilan ederek siz gençlere armağan eden atamızı yad ile anmamız gerekir. Ardından 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Atatürk hakkında şiir, resim ve kompozisyon yarışmasında derece yapan arkadaşlarımızı kürsüye davet edeceğiz. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.